Şimdi Hamza Dağ, Sayın AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ'ın büro personelimiz diye açıklamasından sonra bir görüntü daha çıktı ortaya. Devir teslim töreninde cep telefonu evet taşıyor.
Cep telefonunu taşıyor.
Son bugünkü bir özel kanalda, ulusal kanalda ki konuk olması sonucunda söylediği söz Ar-Ge biriminde yanında, yani Ar-Ge biriminde çalışıyor.
Danışmanları koronavirüs geçirdiği zaman onun yerine birkaç günlüğüne bakan bir kişi olduğundan bahsetti aslında.
Evet. Evet. Fakat burada dikkat çekmek gereken bir şey daha var.
Ama Kastamonu kamuoyu olarak hani bunu
Tabii yani Kastamonu'da olduğum için söylüyorum. Kastamonu'ya Hamza Dağ birkaç sefer geldi. Her seferinde Kürşat Ayvatoğlu ile birlikte geldiler. Bunun da hani görmezden gelinemeyeceğini düşünüyorum. Bunu ne için söylüyorum? Yani ben burada ne Sayın Hamza Dağ'ı töhmet altında bırakma derdindeyim, ne Kürşat'ı linç etme derdindeyim.
ama doğruya doğru yani.